Kalbimi sökmek istiyorum yerinden. Çünkü seni hatırlatıyor bana sürekli. Yansıyan bir ışık gibi. Seni her gördüğümde doluyor gözlerim. Titriyor ellerim küçük bir heyecandan. Kalbimi sökmek istiyorum yerinden. Bütün gece ağlıyor. Çığlık çığlığa ve gözyaşları bırakıyor. Dayanamıyorum artık bu acıya ve bu hasrete ve sensizliğe. Kalbimi sökmek istiyorum yerinden. Durmadan herkese seni soruyor ve benzetiyor. Sonrası küçük bir kırgınlığa kalıyor. Onunla birlikte ben de üzülüyorum. Öyle bir üzülüyorum ki kendimi tutamıyorum. Küçük çocuklar bile bizim için ağlıyorlar ve sesleniş bırakıyorlar. Kalbimi söküp atmak istiyorum yerinden. Parça parça olsun istiyorum ve kırılsın ki artık seni ansın istemiyorum ve hatırlatsın istemiyorum. Kalbimi sökmek istiyorum yerinden, sökmek.